Merhaba, ben Burak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Ondan sonrasında üç bin yetmiş Ti ile şu an Ergo kazmaya başlamıştım. Size de söylemiştim. Ondan öncesinde N B Miner'la Ethereum kazmıştık ve elli yedi H'lara kadar çıkmıştık. Umarım da ilerleyen zamanlarda bu, e, L H R muhabbeti biraz daha kırılır. yüzde doksan, yüzde yüzlere kadar verim alabiliriz diyorum. Şimdi bugüne kadar hep, e, ekran kartları tek algo kazdık. Tek coin kazdık, tek kripto para kazdık. Şimdi L H R muhabbetinden dolayı ben bugün şöyle bir şey denemek istiyorum. Ekran kartlarıyla iki coin'i aynı anda kazacağım. Yani iki tane kripto parayı aynı anda kazacağız. Yani burada ekran kartlarını bölmeyeceğim. Yani bir üç bin yetmiş Ti'nin bir tanesiyle Ergo, diğer üç bin yetmiş Ti ile Ethereum kazmayacağız. Tek kartla iki tane kripto parayı aynı anda kazmayı deneyeceğiz. Bunu, e, onu da şöyle yapacağız. Ethereum ve Ergo kazacağız. Yani aynı anda tek ekran kartıyla hem Ergo hem Ethereum kazacağız. Bakalım e, normaldekinden daha mı çok para getirecek, daha mı az para kazandıracak? Bunları size göstermek istiyorum. Ve, e, üç bin yetmiş Ti'de tek ekran kartıyla iki kripto para kazanımın, kazmanın mümkün olduğunu size göstermek istiyorum. Yani üç bin yetmiş Ti ile aynı anda tek ekran kartıyla aynı anda iki kripto para kazabiliyoruz arkadaşlar. Hem onu göstereceğim hem de getirisine bakacağız ve daha sonrasında bu olayı üç bin seksen Ti ile de deneyeceğim. Çünkü üç bin yetmiş Ti'ler sekiz gigabayt, üç bin seksen Ti'ler on iki gigabayt. Belki on iki gigabayt olduğu için farklı, daha farklı sonuçlar alabiliriz. Şimdi ben sizi bu tarafa alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçi makineyi biraz önce resetlemiştim ama, e, bu şekilde Ergo kazmaya devam ediyorum. Uzun zamandır herhangi bir sıkıntı olmamıştı. E, şimdi ne yapacağımızı hemen size göstermek istiyorum. üç bin yetmiş Ti'ye tıklıyorum. Burada havuz şablonlarından daha önce kendim eklemiştim. Şu şekilde düzenleyip size göstermek istiyorum. Ethereum seçtim, cüzdanımı seçtim. Ethermine havuzundan N B Miner'ı seçtim. Ergo içinde Ergo, Ergo cüzdanımı seçtim. Hero Miners'tan Trex Miner'ı seçtim ve daha sonrasında güncelle dedim ve bu şekilde eklemiş oldum. Şimdi bunu yaptığımızda tek ekran kartıyla iki tane kripto parayı aynı anda kazabiliyoruz. Hemen slash worker'dan şuraya geldiğimizde rokete geliyoruz. Ethereum'a tıklayalım. Şuradan kendimiz seçelim. Hemen bakıyorum. Evet, şu. Buna tıklıyorum. Az önce cüzdan eklemiştik. Zaten biliyorsunuz. Uygula dediğimde ve daha sonrasında hemen buradan bağlanmak istiyorum. Her zaman size söylüyorum. Burası standarttır. Değiştirmelisiniz. User'dır. Password birdir. Buraya miner yazdığımızda Ve şöyle bir şey var. Mesela e, şu an iki tane, bakın şuraya göstereyim. Bakın N B Miner ve Trex kullanıyorum. Yani iki tane e, miner'ı an, aynı anda kullanıyorum. Trex'e geçmem için Kontrol C T R tuşu A A yaptığımda Trex'e geçebiliyoruz. Bakın Trex'e geldi. Tekrar Kontrol A A yaptığımda N B Miner'a geçebiliyorum. Yani ikisinde de kazımı görebiliyorum. Onun için Kontrol A A yapıyorum ve Trex'e geçiyorum şu anda. Şimdi bizde şöyle bir olay olacak. Ee, hemen bakıyoruz. Refresh diyorum. Bakın normalde görmemişsinizdir. Yani daha önce yapan var mı yok mu ya da böyle bir şey denediler mi? Ben pek görmedim açıkçası. Yani ne yabancı videolarda ne Türk videolarında tek ekran kartıyla iki tane kripto kazan ben görmedim. Ama bu şekilde kazım yapılabiliyor. Hemen size göstermek istiyorum. F beş yapıyorum. Şu an tek ekran kartıyla, yani iki ekran kartımız var ama orası önemli değil. İkisini de tek olsaydı fark etmezdi. Görüyorsunuz. Şu bir tek ekran kartımız, şu tek ekran kartımız. Şu an iki kripto parayı aynı anda kazabiliyorum. Ek, tek ekran, yani ekran kartıyla herhangi bir e, ekran kartlarını bölmeden bir ekran kartıyla aynı anda iki tane kripto para kazabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz e, Ergo'yu için şu kadar ayırdı. Ethereum için yirmi iki hash'ını ayırdı bir ekran kartında. Hemen F beş yapıyorum. Evet, yirmi üç veriyor Ethereum'da, altmış beş de Ergo'da veriyor. Şuradan tekrar kontrol edelim. Bakın görüyorsun altmış beş altmış sekiz verdi. Tabi e, değişiyor, yetmiş yedilerdeydi, yetmiş üçlerdeydi. Ergo'ya bakıyoruz. Pardon, Ethereum'a bakıyorum hemen. Görüyorsun yirmi iki hash veriyor. Ergo'da da altmış beş, altmış sekiz, yetmişlerde geziyor. Tabi overclock ayarlarını değiştirebiliriz. Mesela şunda popüler, popüler ayarlara gelirim. Ethereum yapalım. E, şunu seçelim. Hiç fark etmez. Denemiş olalım. Daha sonrasında şeye bakacağız. E, getiri götür hesabı yapacağız bakalım. Herhangi bir para bırakıyor mu? Normal kazançtan daha mı iyi, daha mı düşük? Ona bakalım. Evet, e, gördüğünüz gibi overclock ayarlarını kendimiz kafamıza göre değiştirebiliriz. Herhangi istediğimizi yapabiliriz. E, şu an seksen H'a çıktı mesela bu şey, bu ayarlarda. Kısaca hemen şuradan e, hesaplamamızı yapalım. Bakalım bu şekilde kaç dolar bırakıyormuş bize. kırk beş H Ethereum, yüz elli altı H'da Ergo'dan bırakıyormuş. kırk beş H yazıyorum. yüz elli altı H'da Ergo'dan yazıyorum. İkisinin toplamı üç yüz elli watt, üç yüz elli beş watt çekiyor. seksen doksanda e, sistem kendisi çekiyordu. Söylemiştim size zaten. Onu da eklediğimde dört yüz kırk watt gibi bir şey çekiyor. Hemen şuraya yazalım dört yüz kırk watt ve hesapla diyelim.
Evet, şu an gördüğünüz gibi üç dolar elli beş sent Ethereum, üç dolar da Ergo bırakıyormuş. Hemen toplayalım. Gerçi zaten belli ama altı dolar altmış sent, altı dolar altmış sent para bırakıyor arkadaşlar. Şu an siz de gördüğünüz gibi. Bu şekilde tek ekran kartıyla iki tane ko-, e, kripto para kazabiliyorsunuz. Benim yaptığım gibi. Devamlı düşüyor, çıkıyor. E, ortalamasını buluyor kendisi zaten. Hemen istiyorsanız Raven'le de deneyelim. Şuradan uygula diye diyorum. Aynı şekilde şuradan, e, havuz şablonlarından iki tane madenci ekleyeceksiniz. Raven, Raven cüzdan, hangi havuzu istiyorsanız N B Miner. İkinci madenci ekledikten sonra Ethereum, Ethereum cüzdan, havuz, daha sonra Trex Miner ya da farklı bir şekil. Hangisini istiyorsanız o şekilde güncelle deyip ya da yeniden oluştur diyebilirsiniz. Hemen buraya miner yazıyorum. Bakalım Raven ve Ethereum bize kaç dolar bırakacak? Normalde Ethereum Ergo altı dolar altmış sent bırakmıştı bize. Ortalama. Tabi bu yedi doları da çıkartabilir. altı doları da beş buçuk doları da düşebilir. Ama şu anki güncel olarak bu şekilde. Hemen Raven'e de bakmak istiyorum. Yenile diyelim. otuz H Raven Coin'de bırakıyor. İki ekran kartı on beş on beş veriyor ortalama. Bakalım Ethereum'da bize ne verecek? otuz H'da Ethereum'da veriyor. Tabi dediğim gibi e, overclock ayarlarını biraz daha yaparsak, çok uğraşırsak belki H almamız da farklılaşacaktır. E, çünkü bu şu an e, kısa zaman diliminde yaptığımız ayarlar. Çünkü detaylı yapmamız gerekiyor. Tek tek uğraşmak lazım. Ama ben kabaca göstermek istiyorum. Tek ekran kartlı ilk kripto para kazıldığını e, kabaca göstermek için bu şekilde oluyordu. Hemen buna da hesabımızı yapalım. Bakalım Ergo, Ethereum, Raven, Ethereum arasında kaç dolar fark var? otuz H Raven'de, otuz H'da Ethereum'da veriyormuş. Hemen şuraya yapalım, yazalım. otuz H Ethereum'da, otuz H'da Raven'de veriyor. Kaç watt çekiyor? üç yüz seksen, doksanda öyle desek dört yüz yetmiş watt. Hemen şuraya dört yüz yetmiş yazalım. Ve hesapla diyorum.
Evet. iki dolar otuz yedi sent. Ethereum'da iki dolar altmış yedi sentte Raven de veriyor. Gördüğünüz gibi Ergo Ethereum biraz daha fazla kazandırıyor. bir dolar altmış sent daha fazla. altı altmıştı. E, Raven Ethereum beş dolarda kaldı. Evet, bu şekilde. Dediğim gibi overclock ayarlarını biraz daha farklılaştırsam daha farklı sonuçlar elde edebilirim. Ve e, başta söylediğim gibi üç bin seksen Ti geldiğinde on iki gigabayt bir RAM olduğu için daha farklı ol-, olur mu olmaz mı bilmiyorum ama onu da denemek istiyorum. Onu da deneyip sizi bilgilendireceğim zaten. Onda da video çekeceğim. Ayrıca üç bin seksen Ti'ler elime geldiğinde N B Miner'la deneyeceğiz. Bakalım onda da e, normal üç bin seksen L H R'siz yüz H alıyor. üç bin seksen Ti L H R'siz olsaydı yüz on yüz on beş alması lazımdı on iki gigabayt olduğu için. Ama L H R'den dolayı, e, H kısıtlaması var. altmışlarda, e, falan veriyor diye biliyorum ben. Bakalım onda N B Miner'la doksan H, seksen beş H alabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Tekrar hepsini de üç bin seksen Ti ile deneyeceğiz. Ergo, Raven, E T C, Ethereum hepsini tekrar kazacağız zaten. Getirisini götürüsüne tekrar onlara da bakacağız. Bu şekilde bu videoda şunu da anlatmak istedim. Tek ekran kartınıza iki tane farklı algoyu aynı anda kazabiliyorsunuz. İki farklı kripto parayı aynı anda kazabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu bu şekilde gösterdim. Ergo, Ethereum, Raven, e, Ergo gibi farklı algoları aynı anda kazabilirsiniz benim yaptığım gibi. Normal, e, madenci ekle seçeneklerinden ekleyebilirsiniz. Bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Ve tekrardan kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Yorumlarınızı, sorularınızı videonun altına yazarsanız cevaplamaya çalışıyorum bildiğim konularsa ve, e, yorumlarınızı dikkate alıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hayırlı günler diliyorum.